Ay ne yedik ama. Elinize kesenize bereket efendim.
Rica ederim, ne demek.
Ziyadesi olsun.
Sağ olun.
Biz içeride kızlara yardımcı oluyoruz.
Affedersiniz. Efendim?
Enver Beyciğim. Ay bu sabah poşetlere yardım etmeniz nasıl makbule geçti biliyor musunuz?
Rica ederim, ne demek?
Olur mu canım? Artık kalmadı sizin gibi centilmen insanlar. Gerçekten erkeklerin çoğu yani bir odun, kütük, gürgen misali. Çok teşekkür ederim.
Kudret, ne yaptın ya? Bas bakayım üstüne biraz. Al şunu al. Ya nasıl oldu? Çatlak mıydı acaba ya?
Yok bir şey yok bir şey. Kırıldı öyle, ne bileyim ben.
Tamam tamam, sen istersen bir lavaboya falan git.
Enver, hareketlerine dikkat et, tamam mı?
Ben ne yaptım ki?
İzmir'deki olayları tekrar yaşamak istemiyorum, anladın mı? Sana o kadarını söylüyorum.
Saçmalama.
Ömer burada mı evladım?
Ömer e, burada, lavaboda. Buyurun siz, buyurun.
Olur. Olur, sağ olun. Ay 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 dokunur dokunur bu size. Vallahi dokunur bu bebeğe. Ah, sakın sakın. Ben yanlışlıkla e, tuz atmışım. E, tuz atmışım e, şeker yerine. Çok affedersiniz. Ay bir dakika bir dakika lütfen. Ay ay affedersiniz.
Ay! Ay Enver Bey!
Ay çok affedersiniz.
Yandınız mı?
Ah yok yok bir şey yok. Yok.
Ay hemen silelim de leke kalmasın.
Tamam. Tamam hallederiz tamam.
Hay Allah, kusura bakmayın ne olur.
Tamam.
Hay Allah.
Affedersin. Rica etsem kocamın üstünden ellerini çeker misin?
Ben arayacağım seni.
Anlamadım.
Ellerini diyorum. Kocamın üstünden çek.
Ne diyorsun sen? Çay döktüm, onu temizliyorum.
Okşaya okşaya mı temizliyorsun?
Bana bak. Hakkındaki söylentiler zaten almış ayyuka çıkmış. Daha fazla milleti kendine düşman etme istersen.
Ne söylenti varmış benim hakkımda?
Şimdi burada söylemek istemiyorum.
Senden daha kötü bir üne sahip olduğumu hiç sanmıyorum. Bilgisayarım bozuldu diye güpegündüz genç bir delikanlıyı evine alıyormuşsun. Eski bir numara ama bayağı işe yarıyor herhalde.
Hangi yılan attı bu çamuru?
Bana kadar geldiğine göre herhalde herkes biliyor.
Öyle mi? Sen de kızına basmışsın tokadı. Kızcağız babasını soruyor diye. Hı? Eski kocanla ilgili artık nasıl bir ayıbın varsa.
Madem bu kadar merak ediyorsunuz, o zaman size her şeyi anlatacağım. Nazlı'ya babasından hiç bahsetmiyorum. Çünkü o adam kötü bir adamdı. O bir canavardı. Bir babanın bir kız çocuğuna yapabileceği en kötü şeyi yaptı o. Ağza alınmayacak. Evet. Öğrendiğinize göre herhalde artık rahatlamışsınızdır. Emel, gidebilir miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.